elipsin denklemi x kare bölü 25 artı y kare bölü 16 eşit 1 ise buradan a'nın 5 b'nin de 4 olduğu anlaşılır yani şu nokta ordinatı 4 olan nokta burası da 5 aynı zamanda elips de a kare eşit b kare artı c kare olduğu için c'nin de 3 olduğunu bulmuş oluyoruz demek ki odak noktasının napsisi de 3 olacak dm noktasıyla merkezi birleştirdiğimiz zaman TET dik olması gerektiğini biliyoruz. Yarı çapın 3 olduğu da görülüyor burada. M noktasının apsisi sorulduğuna göre M noktasından x eksenine bir dik çizdiğimde M noktasının absisine x dersem Öklit'ten 3'ün karesi eşittir. x çarpı 5 olacaktır. Ve buradan x 9 bölü 5 birim olarak bulunur. Parabolün denklemi y kare eşittir 2px olduğu için 2p eşittir 4 ve p'yi 2 olarak buluruz. Hangi noktasındaki teğeti y eksenini 0 2 noktasında keser? Teğetin denklemi de y eşittir mx artı n olsun. 0'a 2'den geçtiği için n'i 2 olarak buluyoruz. y eşittir mx artı 2 teğetin denklemi olmak üzere ve teğet olma şartından P eşittir 2 MN P 2 eşittir 2 çarpı M çarpı 2'den M'yi de 1 bölü 2 olarak buluyoruz. Demek ki teğetin denklemi Y eşittir 1 bölü 2 X artı 2 olacakmış. Şimdi teğetle parabolün Kesim noktasını bulmak için de ortak çözüm yapmamız gerektiğinden dolayı x bölü 2 artı 2 şeklinde yazarsam bunun karesi eşittir. 4x denklemini çözmem lazım. Açarsam x kare bölü 4 artı 2 çarpı x bölü 2 çarpı 2 2x artı 4 eşittir. 4 xten Bu da bakın dikkat ederseniz x kare bölü 4 eksi 2x artı 4 Zaten tam kare bir ifade olması gerek. Çünkü bir noktada kesişiyor teğet olduğundan dolayı. Bu da x bölü 2 eksi 2'nin karesi olduğu rahatlıkla görülebilir. Eşit sıfırdan. x bölü 2 eksi 2'yi sıfır eşitlersem x'in 4 olduğunu bulurum. x 4 ise herhangi bir denklemde x yerine 4 yazdığım zaman y'nin de 4 olduğu görülür. 4 bölü 2 artı 2'den 4. Yani cevap c şıkkıdır. Elips verilmiş. C bölü A 3 bölü 5 ise C'ye 3K A'ya 5K diyelim. Bu durumda B ne olacaktır? 4K olacaktır. Çünkü 3'ün karesi artı 4'ün karesi 5'in karesidir. A eksi B 5K eksi 4K'nın 1 olduğunu söylüyor. Yani K eşit 1 ise buradan arkadaşlar B nedir? 4. Şimdi arkadaşlar parabolümüzün denklemi x kare eşittir y. Yani x kare eşittir 2p y şeklinde düşüneceğiz. Üzerindeki a noktasından çizilen teğeti bulmak için x kareyi x çarpı x şeklinde düşünüp x'lerden birine 2 bölü 3 yazıyorum. Sonra p burada nedir? 2p 1 ise p 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 çarpı y artı 4 bölü 9 Buradan da arkadaşlar 4x bölü 3 eşittir y artı 4 bölü 9'dan y eşittir 4x bölü 3 eksi 4 bölü 9 teğetin denklemi oluyor ve teğetin eğimi 4 bölü 3 olacaktır. Şimdi ben bu a noktasından çizdiğim teğetin eğimi 4/3 ise Ne diyor bakın? Değme noktasından itibaren AB eşit 1 birim olacak şekilde B noktası alıyormuşuz. Yani şurası B noktası olmak üzere burası da 1 birim. Burası da teğetin eğimi 4/3 olduğu için tanjant alfa'nın 4/3 olması için 4k'ya 3k şeklinde olması lazım. 3, 4, 5 üçgeni söz konusu. 5K eşit birden K'nın 1 bölü 5 olduğu ortaya çıkmış oluyor. B ile A'nın ordinatları farkı da zaten 4K olması nedeniyle 4 çarpı 1 bölü 5'ten cevap 4 bölü 5 olur. Şimdi hızlı geçtiğimi düşündüğüm için parabol üzerindeki bir noktadan çizilen teğetin denklemini yazmayı birkaç örnekle daha pekiştirelim. Y kare eşit 8x parabolü üzerindeki T noktasından geçen teğetin denklemini yazmak istiyorum. Y kare Y çarpı Y demek. Y'lerden birine ordinatı yazıyorum. 2P8 olduğu için P4. X artı absisi yazıyorum. Burada da X kare X çarpı X demek. X'lerden birine absisi yazıyorum. 2P4 olduğu için P2. Y artı ordinatı yazıyorum. Burada da y çarpı 1 eşittir 2p1 olduğu için 1 bölü 2 yazıp x artı absisi yazıyorum. Her iki tarafı 144'e bölersem x kare bölü 36 artı y kare bölü 16 eşittir 1 elipsin denklemi olacaktır doğruya en yakın noktası bu doğruya paralel olan ve elipse teğet olan doğru olduğuna göre doğrunun eğimini bulalım önce. 2 ile genişletirsem 2x artı y eşittir 16 olduğu için eğim eksi 2 olacaktır. Türevden gidelim isterseniz. Eksi x'e göre türev o da 8x bölü y'ye göre türev 18y bunun eksi 2 olması gerekiyor elipsin üzerindeki teğet noktasının absisi x ordinatı y olmak üzere. Buradan da bakın sadeleştirdiğim zaman 4x'i 18y olarak buluyoruz. O da 2x eşit 9y demek. x gördüğüm yere 9t yazarsam 4 çarpı 81t kare artı 9 çarpı 4t kare eşittir. 144 T kare eşittir 144 bölü 360 o da 2 bölü 5 olduğu için T kök içinde 2 bölü 5 hatta bunda kök 2 bölü kök 5 şeklinde yazarsam kök 5 ile genişlettiğim zaman kök 10 bölü 5 olur. Ben neyi arıyorum? 9 T'yi arıyorum. 9 çarpı kök 10 bölü 5 o da C şıkkıdır. İki parabol teğet ise ortak çözüm yaparak elde ettiğim ikinci derece denklemin delta'sının sıfıra eşit olması lazım. A kare eksi x eksi b'nin karesi eşittir x kare. Buradan bakın hepsini bir tarafa toplayalım. X kare artı x kare eksi 2b x artı b kare eksi a kare eşit sıfırdan. 2x kare eksi 2b x artı b kare eksi a kare eşit 0. Delta'yı hesaplarsam b kare eksi 4 ac o da eksi 2 b'nin karesi 4 b kare eksi 4 çarpı 2 çarpı b kare eksi a kare eşit 0. Buradan 4 b kare eksi 8 b kare artı 8 a kare eşittir 0'dan 8 a kareyi 4 b kare olarak buluyoruz. Sadeleştirme yapınca da b eşittir artı eksi kök 2 a oluyor. Yani cevap 5. Aynı tip soru arkadaşlar. Parabol ne doğrunun teğet olma durumu. Ortak çözüm yapıyoruz. y eşittir x eksi 1. y gördüğümüz yere x eksi 1 yazıyoruz. Buradan ikinci derecede bir denklem elde edeceğim. ax eksi a eşit x kareden x kare eksi a x artı a eşittir 0. Bunun diskriminantını 0 eşitleyeceğiz deltasını. a kare eksi 4 çarpı 1 çarpı a eşit 0'dan a, a, parantezinde a eksi 4 eşit 0. Buradan ya a 0 ya da 4 şıklarda 4 var. Cevap değişik. X büyük eşittir 0 olmak üzere Y eşit X kare eğrisi bir parabol belirtir. Bunun sağ tarafını aldığımız zaman X eşittir 6 doğrusu var. Y sıfıra H'dan O'ya bir dik çizdiğim zaman P'de kesiyormuş eğriyi. Hangi değeri için Y'de'nin orta noktası P'dir diyor. Y'de'nin orta noktasının P olması demek P'nin apsisinin burası tamamı 6 birim olduğu için 3 3 diye bölmesi gerekmez mi? B'nin apsisinin 3 olması lazım. Eğri üzerinde olduğundan dolayı P noktası apsisi 3 olan noktanın ordinatını bulmak için parabol denkleminde x gördüğüm yere 3 yazarsam y 9 olacaktır. Yani h 9'dur. y eşittir 4 eksi x kare parabolünün y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e 0 verirsem b noktasının ordinatının 4 olduğunu görürüm. Y'ye 0 verirsem x kare eşit 4'ten x artı eksi 2 olduğu için a'nın apsisi de ...iki olacaktır. B, P'nin P, P eşit olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bakın buradan bir dik çizdiğim zaman B, P, P, Q'ya eşitse B, K, K O, eşit. O yüzden burası da 2, 2 diye böler. Ordinatı 2 olan noktanın apsisini bulalım arkadaşlar. Y'ye 2 verdiğim zaman 2 eşittir. 4 eksi x kareden x kare eşittir. 2. X artı eksi kök 2. Sağ tarafta olduğu için burası da kök 2 olacaktır. Yani KP uzunluğu da karekök 2'dir. K doğrusunun eğimi eksi tanjant alfa olacaktır. Çünkü sola yatık olduğundan dolayı eğim negatiftir. Burası da yöndeş açılardan alfa zaten. Eğim eksi tanjant alfa 2 bölü kök 2'den bu da zaten 2 demek kök 2 çarpı kök 2 demek eksi kök 2'ye eşittir. Karenin bir kenar uzunluğuna k dersem burası da k P noktası K'ya K noktası ve parabol üzerinde olduğundan dolayı denklemi sağlar. K eşittir kök içinde AK'dan. K'nın karesi eşittir AK olur. Buradan K pozitif bir değer olduğu için sadeleştiği zaman K'yı A olarak buluyoruz. O zaman ben K gördüğüm yere direkt A diyebilirim. Burası ne olur? 2A olur. Apsisi 2A olan noktanın ordinatı da zaten Q, K uzunluğunu vermiş olacak. Y eşittir kök içinde A çarpı 2 A'dan bu da ne olur arkadaşlar? Y eşittir kök 2 A olur. Parabolün denklemi Y eşittir X kare. Şimdi bir kare var. Karede köşegen açı olduğu için burası 45. Burası da ne oluyor? 45 oluyor. Yani ben P noktasının koordinatlarını yazmak istersem ikizkenar dik üçgen çıkıyor karşıma. Burada arkadaşlar P'nin absisine X dersek X'e X noktası parabol üzerinde olduğu için denklemini sağlaması gerekir. X eşittir X kare ise X pozitif olduğu için buradan X'in 1 olduğunu görüyoruz. X 1 ise zaten 1 1 karenin bir kenarı karekök 2 olacaktır. Kare 2'nin karesi de karenin alanıdır. Yani cevap 2 birim karedir. Burada arkadaşlar x kare eksi 2 x y artı y kare direkt x eksi y'nin karesi zaten. Burayı da eksi parantezinde x eksi y şeklinde yazarsak ifade çarpanlarına ayrılabiliyor. x eksi y parantezinde x eksi y eksi 1 eşit 0'dan x eksi y eşittir 0 ve x eksi y eksi 1 eşittir 0 paralel doğruları karşımıza çıkıyor. Parabollerinin kesim noktasından ve 1'e 0 noktasından geçen parabolün denklemi diyor arkadaşlar. Soru da, normalde soruyu çözmek epey bir vaktimizi al alacak ama, 1'e 0'ı sağlayan bir tek A şıkkı var. Yani x yerine 1, y yerine 0 yazdığım zaman sonucu 0 yapan bir tek A şıkkı var. Cevap A'dır diyebiliriz. Ama tabi burada ne yapmamız lazım normalde? Ortak çözüm yapmamız lazım. 3x kare artı x. Buradan 2x kare artı 5x eşittir. Sıfırdan x parantezinde 2x artı 5 eşittir. Sıfır. x eşit sıfır ve x eşittir eksi 5 bölü 2 kesim noktalarının absisleri olacaktır x'e herhangi birinde 0 verirsek y yani 0 yani 0'a 0 noktasından geçmesi gerekiyor aynı zamanda parabolün x yerine eksi 5 bölü 2 yazarsak oradan da y'yi 65 bölü 4 olarak buluruz yani diyelim ki a şıkkı olmasaydı birden fazla şıkta 1'e 0 noktasından geçiyor olsaydı parabol o zaman şu noktaları da sağlayıp sağlamadığına bakarak sonuca ulaşabiliriz. Arkadaşlar her iki tarafı 225'e bölüp düzenlersek parabolün denklemi x kare bölü 25 artı y kare bölü 9 eşittir 1 olacaktır. Yani burada a 5 b 3'tür. n 5 teğet olma şartını biliyoruz. m kare a kare artı b kare eşittir n kare. Buradan da 25 m kare eşittir 16'dan m kare 16 bölü 25 olduğundan her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman m 4 bölü 5 olacaktır. Cevap C şıkkıdır. Büyük eksenin köşeleri 5'e 0, eksi 5'e 0 ise a 5'tir. Yani x kare bölü 25 artı y kare bölü B kare eşittir 1 şeklindedir parabolün denklemi. D noktasının da denklemi sağlaması gerekir. X yerine eksi 4 yazarsam 16 bölü 25. Y yerine 12 bölü 5 yazarsam 144 bölü 25'i B kareye bölersem 144 bölü 25 B kare eşittir 1. Her iki tarafı 25 ile çarparsam 16 artı 144 bölü B kare eşittir 25'ten 144 bölü b kare eşittir 9'dan. Buradan b kare eşittir. 144 bölü 9 16 olduğu için b kare 16'dır. Dolayısıyla x kare bölü 25 artı y kare bölü 16 eşit bir cevap c eşit olur. 2009 ÖSS sorusuna bakalım. A, c ve BC kenarlarının eğimleri çarpımı eksi 4 bölü 9 diyor. O zaman AC doğrusunun eğimi Ordinatlar farkı bölü absisler farkı x eksi eksi 3 x artı 3 yapar. bc'nin eğimini yazalım arkadaşlar. O da y eksi 0 bölü x eksi 3'tür. Eğimler çarpımı yani y bölü x artı 3 ile y bölü x eksi 3'ün çarpımı eksi 4 bölü 9 olacakmış. Bunu da düzenlersek 9y kare eşittir. Bu x artı 3 ile x eksi 3'ün çarpımı zaten x kare eksi 9. Bir de bunu eksi 4 ile çarpacağız. Buradan 9y kare eşittir. Eksi 4 x kare artı 36 olacaktır. Bunu da 4x kare artı 9y kare eşittir 36 şeklinde yazıp her iki tarafı 36'ya böldüğümde x kare bölü 9 artı y kare bölü 4 eşit 1 elipsi elde etmiş olurum ki Cevap D şıkkıdır. Bir elips sorusu olarak sorulmuş ama elipsle ilgili hiçbir özelliği kullanmadan diğer direkt eğimler çarpımından yola çıkarak sonuca ulaşmış olduk.